Hey çocuklar, gelin siz de biraz bahçede gezi yapalım.
Yuhu, en sevdiğim şey. Oğlum burası biraz tehlikeli benziyor. Hiç oraya girmesek mi ki? Allah'ım ya, çok merak ediyorum evini falan. O, ne yapıyorsun sen? Abo lan oradan bir ses geliyor. Şş, arkadaşlar duydunuz mu sesi? Vallahi yılan sesi Bob. Ha o kız. Dur dur bekle. Hayır hayır sen niye gidiyorsun? Hiçbir korku filmi izlemedim be kadın. İlk giden her zaman ölür. Vallahi var ya bir yere gidiyor. Bakma o çalılıkların arasına. Hadi ana. Ben dediydim. Ben dedim. Ben dedim acı. Ben ne yapayım? Şuna bak. Ne yuttu ki bunu ya? Yılan mı yuttu? Oğlum ne yapacağız? yedi dakikamız var. Kaçmamız lazım buradan. Arkadaşlar kız gitti. Çok da güzeldi ya. Kesin mındar oldu. Neyse ne yapıyoruz lan? İçeri mi gireceğiz lan bebe? Oğlum içeri girelim hadi. Ha anam ben çok korkmaya başladım. Acaba geri gelecek mi ki kız? Şuradan nereye çıksam ki? Aha burada bir tane anahtar falan kilitli yerler var arkadaşlar. Sarı anahtar lazım. Hemen gidelim bulalım. Bakayım bir neredeymiş anahtarımız. Yok hiçbir yere koymamışlar. Bari masanın üstüne koysaydınız anahtarı. Oğlum neredeki anahtar? Sağda solda hiçbir yerde yok. Ne yapıyorsun lan? Sen kimden kaçıyorsun? Aa, o ne lan? Oğlum o ne? Oğlum yılan mı olmuş bu? Abo kaçan kız yılan olmuş. Geliyor geliyor üstümüze geliyor. Yakalayacak. Abo <laughs> çok çirkin. Arkadaşlar yakalamasın beni. Yılandan çok korkarım. Hemen içeri hemen içeri girelim. Hemen içeri girelim. Yukarı çıkalım lan. Burada bir tane merdiven vardı ya. Ben eskiden biliyordum buradan yerlerini. Merdiven neredeydi ki acaba? Şurada mıydı sanırım? Şurada olması lazım arkadaşlar. Aha burada vallahi burada. Tamam anahtarları kesin buraya koymuşlardır. Aa buldum bir tane anahtarı. Hemen alalım bakayım bir nereye gitmiş lan bu anahtar? Mavi mi gri mi ne oldu da belli değil. Şöyle kapımızı açalım. Hop. Nereye düştüm? Nereye düştüm? Oğlum mutfağa geri geldim lan. Zaten zar zor yukarı çıkmıştım. Merdiveni zor bulmuştum. Nereden bulacağım ki? Öbür anahtarlar nerede? Allah'ım ben anahtarları bulmam lazım. Kimse kalmadı herhalde. Aha mavi kapı. Açıl lan açıl mavi. Mavi değil mi lan bu anahtar? Oğlum hangi renk ki? Renk körlüğüm var bende. Aa bu griymiş arkadaşlar. Bu değilmiş ya. Tüh neyse. Burada ne varmış? Pembiş bir tane anahtar var. Tamam şuna değiştirelim. Pembiş acaba nerede ki? Aşağıda olması lazım. Pembiş kapı neredeymiş? Sahibi de yokmuş. Benimmiş. Oğlum pembiş kapı nerede lan? Sarı burası. Burası ne? Dışına çıktık arkadaşlar. Tamam şöyle dışarı doğru dolanalım bakalım buralarda bir şeyler var mı? Aa buldum vallahi buldum. Oo tamam bura ne çekiç lazımmış. Oğlum ya anahtarı bulduk bir de çekici kaldı. Allah'tan yılan birazcık saf da beni bulamadı. Benim acilen sarı kapının anahtarını bulmam lazım. Hiçbir yerde yok. Az önce buraya baktım arkadaşlar. Şurayı açamıyoruz ya. Nereye koydular ki bunu? Oğlum ana masanın üstündeymiş. Oğlum masanın üstüne koymuşlar ya. Hiç söylemiyorsunuz. Hemen şuradan açalım bakalım burada ne varmış. Açıl susam açıl. Hop içeri girdik. Tamamdır. Burada bakalım ne varmış. Oğlum anahtar olması lazım. Mavi anahtarı koymuşlar. Bu ne lan? O, oğlum yılan mı girdi içeri? Anam yılan girdi. Vallahi girdi gidiyor. Oğlum nerede ki? Arkadan mı dolandım? İnşallah onun arkasına dolanmamışımdır. Bakayım bir öbür taraftan geliyor. Öbür taraftan geliyor. Çok korkuyorum şu anda. Hemen çıkmam lazım buradan. Mavi neredeydi lan? Kapı neredeydi? Kapıyı bulmam lazım. Merdiven merdiven lazım. Tamam bulduk bulduk bulduk. Yukarı çıkalım. Yukarıdaki kapılardan birisi maviydi sanırım arkadaşlar. Onu açamamıştık. Şurası mı? Bakalım bir hemen buraya. Yok burası değil. Buraya girmiştik. Tamam buradan düşmüştük aşağı. Aha mavi kapı burada. Hemen şöyle açalım. Bakalım burası neymiş? Oo yatak odasına girdim. Aa pembiş de burada. Pembiş anahtarı biz nereye koyduyduk ya? Anam pembiş anahtarı bulmam lazım benim tekrardan. Bak ya evin ta öbür köşesine koymuşum. Hemen alalım arkadaşlar. Şimdi merdiveni tekrardan bulalım. Okey burası. Arkadaşlar var ya buradan kaçmadan Allah geliyor herhalde. Geliyor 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 geliyor. Aşağı atlayalım. Aşağı atladım. Ee, iyi buldum burayı ya. Oğlum ya yukarıdan yukarıdan gidiyor görüyor musunuz? Şöyle tekrar çıkalım arkadaşlar. Merdiven neredeydi? Şimdi yılan yukarıda olduğuna göre benim çok dikkatli olmam lazım. Şuradan yavaş bir şekilde çıkarsam herhalde bir sıkıntı olmaz. İnşallah gelmiyordur. Abi şu sesleri yapmayın ya. Sesleri yaptınız. Oğlum.
Lan oğlum yılan la buradaymış. Aa, yakaladı yakaladı beni. Abi ısırma la orayı ısırma. Aa, gıdıkladım. Aa, öldüm ya. Ses, ses bir iki, deneme, domates biber, deneme bir iki, patlıcan. Evet arkadaşlar, eğer buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı? Ben de yılan olacağım, bunların hepsini sokacağım.
Üç arkadaş eğlenerek bir gün yolda geziyorlardı. Sonra aralarından biri dedi ki, ha bir ses duydum. Hemen o sesin arkasında kötü bir yılan vardı. Bunları kaçıracaktı. Aralarından en zekisi olan Babi tabii ki saçma bir hareket yaparak ben dedi onu gider kontrol ederim. Ama dediler ki yapma Babi, etme Babi, kötü olursun, yılan olursun dediler. Dinlemedi. Ve sonuç. <laughs>
Ah ulan kameraman, şekil şükür pozları verdireceksin diye beni ne hale soktun ya. Şuna bak ne kadar güzel yılan olmuşum arkadaşlar. Alevli alevli var ya, efsane oldum. Gidip herkesi yakalayacağım. Emniyete söyleyin, kimse emniyette değil. Ne kadar da tatlı bir yılanım ya. Çok yakışıklıyım arkadaşlar. Ana oğlum düşürdük lan var ya, kapanı boştan yere düşürdük. Neyse burada dursun, gelip birisi yakalanır zaten. Şurada gidip aha birisini buldum. Yavaş yavaş gidelim, yavaş yavaş. İlk avımızı bulduk. Lan sen ne yapıyorsun? Oha, ana kaçamıyor lan bu. Oha, oğlum sen niye kaçamıyorsun? Şundan koyayım buraya. Bir tane de şundan koyayım.
Ben yokum burada. Saklandım, beni görmüyor.
Arkadaşım ben buradayım. Seni de görüyorum ama yemek istemiyorum. Sen niye korktun ya bu kadar? Gelsene buraya. <laughs> Oğlum saklambaç mı oynuyorsun? Niye arkana döndün? Gelsene lan buraya. Arkadaşlar gelmiyor ya. Bak yerim seni, vallahi yerim bak. Gel ısırırım seni. Ana gelmiyor. Gelme gelme tamam. Bak orada şey var, tuzak var, dikkat et. Tuzağa dikkat et. Anam kaçacak yer arıyor. <laughs> Oğlum aa, tuzak. Tamam. Ba bağırma lan. Ahu bağır, bağırma. Sus, sessiz ol. Herkes uyanacak şimdi. Neden bağırıyorsun ya? Yemiyorum ki seni. Abicim sessiz ol. Allah aşkına sessiz ol. Ha tamam çıktın. Git ya. Git buradan. Vallahi yemeyeceğim seni. Bak kapıdan çıkmaya çalışıyor. Tamam şu taraftan git, şu taraftan. Bıraktım seni. Hadi gider misin? Lütfen. Bağırma. Ba ba hala bağırıyor. Ama yapacak bir şey yok. Bu ne ya arkadaşım? Be, oo böyle bağıracaksan yapacak bir şey yok ya. Şunu yiyeyim de ben de kurtulayım ya. Gel buraya. Ha ha. Tamam şimdi istediğin kadar bağırabilirsin. Ih, şuradan da git, tatlıymış lan bu. Oh be. Yuttum. Sabahtan beri bunu niye bekliyoruz? Zaten son bir kişi kalmış ya. Tamamdır, yılan olarak bir kişi yedik ama o bana gitti arkadaşlar. Artık kaçmamız gerekiyor. Haydi kaçalım. Bakalım bütün anahtarları bulup bulmacaları çözüp buradan kaçabileceğiz mi? Tabii ki bunun için like'a ihtiyacım var arkadaşlar. Bu aralar çok az like atıyorsunuz, çok az yorum yapıyorsunuz. Bu beni üzüyor. Onun için ben anahtarları toplarken siz de videoya like atın. Siz like atarsanız bakın ölmeyeceğim ya. Geçit diyorum bak, ölmeyeceğim. Sarı anahtarı bulduk, gördünüz mü? Şurada da mavi var. Mavi ne yapsam arkadaşlar? Hemen şuradan çıkalım öbür tarafa. Oh, yılanımız da buralarda değil nasıl olsa. Şöyle tamamdır. Şimdi buradan nereye gidelim arkadaşlar? Sol tarafta merdivenler var. Merdivenlerden doğru yukarı çıkalım. Yukarıdaki yeri de açalım. Mavi kapı burası mıydı? Evet burası. Süper. Hemen açalım kapımızı. Hop girdim. Gördünüz mü? Like attığınız için ölmüyorum. Her yerden kaçabiliyorum. Eğer aranızdan bir kişi bile like atmasaydı ölürdüm arkadaşlar. Şuradan girelim. Bak gördüğünüz gibi yılan da hiçbir şekilde gelmiyor. Rahat rahat oh işlerimi yapıyorum. Hemen şöyle gidelim. De, anam. Oğlum yılan sesi geldi. Şş, arkadaşlar aranızda like atmayan varsa ararım bak ölebilirim. Lütfen like atın. Oğlum yılan sesi nereden geldi ki? Buradan mı geldi? Yo buradan gelmemiş. Tamam şuradan çıkalım gidelim arkadaşlar. Bir anahtar da buradaymış. O zaman gidelim. Allah abi abi gel. Hala buradan geliyormuş ya.
Anam ısırdı. Tamam tamam. Oğlum her tarafımı niye ısırıyor? Anam. Anam. Orayı ısırma. Orayı ısırmasaydı bari. Ah öldüm ya lan. Anam paramparça yaptı ya beni. Arkadaşlar lan oğlum. Kim like atmadı lan? Yaptığınız çok ayıp arkadaşlar. Videoya like atıp devam edeceğim. Geçmem lazım burayı. Artık haritayı öğrendik. Evdeki yerleri de öğrendik. Ee, kapı çarptı. Kafa kapı çarpmasaydı sorun yoktu arkadaşlar. Her şeyi öğrendiğimize göre anahtarları bulup buradan çıkmamız lazım. Aa bak sarı anahtarı hemen şuraya masanın üstüne koymuşlar. Şimdi bunu alalım arkadaşlar. Hemen şuradan kapımızı açalım. Çok güzel. Tamamdır. Mükemmel. Şu ana kadar kimse gelmediğine göre hızlı bir şekilde yapabiliriz. Mavi anahtar. Mavi anahtar acaba üst katta mı? Tamam üst kata çıkalım arkadaşlar. Üst kat neredeydi? Yerim yerim şaştı ya. Bir saniye şurada bulmam lazım. Tamamdır. Merdiven de burada. Hemen çıkalım. Oğlum var ya şu anda çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Mükemmel gidiyoruz. Şöyle sol tarafa dönelim. Mavi anahtarımızı açalım. Bakalım kapımızda ne varmış. Hop girdik girdik. Burada pembiş bir tane anahtar lazım. Şuradaki beyaz anahtar en son çıkış anahtarı arkadaşlar. Pembişi bulmam lazım. Pembiş nerede acaba? Pembiş de büyük ihtimal aşağıdadır. <laughs> Şuradan atlayalım arkadaşlar. Hemen şuradan kapımıza. Oğlum ben kapılar niye kafama çarpıyor lan? Sen ne yapıyorsun kardeşim? Orada duruyor lan, yılan falan mı geliyor? Anam! Abo! Lan anam yılan ısır. Oğlum bırak lan adamı. Oo, oo, çok kötü, çok kötü. Anam çok kötü ısırdı. Benim tekrar üst kata çıkmam lazım ama yılan da üst katta arkadaşlar. Bir tek ben kaldım sanırım lan. Oğlum elime de verdiniz mavi anahtarı. Ben ne yapacağım şimdi bununla? Tamam sorun yok arkadaşlar. Sakin bir şekilde üst kata çıkmam lazım. Yılanın sesi geliyor. Hala her yerden sesi geliyor ya. Vallahi kulağıma kulağıma sesi geliyor. Arkamda mı lan? Oğlum arkamdaymış ya. Yılan arkamdaymış. Hiç söylemiyorsunuz. Anam vallahi geliyor. Oğlum gider misin? Hoş. Lan yılan nasıl kovulur ki? Kiş lan gitsene. Anam geldi çok yaklaştı. Anam nereye gideceğim ben? Tamam tamam şuradaki odaya girelim. Kapıyı kapatalım. Kapıyı da kapatamadım. Şuraya saklansam mı ki? Tamam sessiz olun. Saklandım saklandım saklandım. Anam geliyor geliyor. Oğlum saklandı. Tamam la bırakır mısın oğlum? Oğlum atlayamadım lan. Havada kaptı la. Yuh. Yavaşça yavaş. Boğulacağım boğulacağım. Vallahi boğazımda kalırım ya. Şuna bak ne kadar tatlı güzel yedi. Ama bu sefer yemeyecek. Arkadaşlar bütün anahtarları toplayacağım. Tek başıma da kaçsam buradan kaçacağım. Yeter artık ya. Nerede lan sarı anahtarı verin. Sarı anahtarı da ortaya koymuşlar hemen. Şuradan çıkalım arkadaşlar. Çok güzel. Tamam bu kapıyı açalım. Hop kapı kafamızın üstüne düşecek ya. Şurada daha bir tane maviş buldum. Maviş neredeydi? Üst katta olması lazım. Blue key. Evet üst kata çıkmam lazım. Gel gel oğlum gel. Geri dönme ya. Ben buldum anahtarı gel. Benden önce almaya gidiyor anahtarı. Hemen şöyle girelim arkadaşlar. Buradaki anahtar neyi? Pembiş anahtar var burada bir saniye. Dur lan oğlum kapıyı açsaydım bari. Dur bir dakika. Şurada var pembiş anahtar. Hemen onu da alalım. <laughs> Oğlum ya çok iyi gidiyorum şu anda var ya. Kesin kaçacağım. Hemen açalım. Çok güzel. Buradan da girelim arkadaşlar. Burada ne varmış? Anahtar anahtar var mı burada? E anahtar yok. Lan oğlum ne alacağız burada? Anahtar da yok. Tuvalete girdik sadece. Abi burada aa yeşil anahtar varmış. Tamam arkadaşlar. Bunu da alalım. Yeşil anahtar. Yeşil kapı neredeydi acaba? Aşağıda olabilir mi? Bence olabilir arkadaşlar. Şöyle yılana bakayım. Buralarda bir yerde olması lazım. Abo vallahi oradan gidiyor. <laughs> Arkadaşlar yılan aşağıda dolanıyor. Ama yeşil anahtar da aşağıda. Ne yapacağız? O zaman aşağı doğru ineceğiz arkadaşlar. Dikkatli olmamız lazım. Aa yeşil buradaymış oğlum ya. Aşağıda değilmiş. Hemen burayı da açalım. Bakalım burada ne varmış. Şu çocuk da arkamdan dolanıyor boş boş. <laughs> Arkadaşlar şurada hiçbir şey yok. Aha palta. Vallahi paltayı da buldum. Tamam balta için dışarıya çıkmamız lazım. Aa bunun elinde de pembe anahtar var. Gel lan gel oğlum, balta da bende. Çıkalım o zaman. Arkadaşlar kaçacağız herhalde. Gel takip et beni. Hemen dışarı çıkmamız lazım. Bak buralara tuzak falan kurmuşlar. Aha vallahi kaçacağız herhalde. Gelsene oğlum. Geliyor geliyor kardeşim benim ya. Pembe anahtarı eline almış. Ben de görmüyorum ha. Elinde dolaştırıyor boş boş. Yılanın bizi görmemesi lazım. Bakalım yılan nerelerde? Buralarda değil herhalde arkadaşlar. Şuradaki altınları da toplayayım ne olur ne olmaz. Hop geçelim. Ona içeride vallahi içeride yılan.
Gel gel ses yapma, içerideymiş yılan. <laughs> Arkadaşlar bizi de görmedi. Çok hızlı bir şekilde gidiyoruz. Oğlum neredeydi lan bu aşağı inmesi? Ha sığınak orada. Tamam tamam sığınağı bulduk, gel. Hemen buradan sığınağa iniyoruz. Sığınakta pompa olması lazım. Pompayı alıp kaçacağız, tamam mı? Şöyle kıralım. Ana yılan geliyor. Oğlum açsana lan. Aç, ben, ben kıramadım. Oğlum gel gel kaç. Ana yakaladı yakaladı. Oğlum lan pembiş anahtarlı gitti. Vallahi çocuk gitti. Neyse en azından kapıyı açtı. <laughs> Tamam arkadaşlar gidenler gitsin, ben tek başıma kaldım. Artık ne yapacağız? Baltayla orayı kıracağız. Hemen aşağı ineceğiz. Bakalım bir yılanımız orada mı? Oğlum lan adamı ne yakaladı ya? Yazık oldu vallahi adama. Bak bir de buraya bir şey kurmuş. Tuzak falan kurmuş da. Kusura bakma kardeşim. Hemen şunları kırmam lazım. Geliyor geliyor. Kır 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 oğlum kır oğlum kır sana. Aha girdim vallahi girdim arkadaşlar. Burada bir tane bomba olması lazım. Kapı kapı kapı. Oğlum lan oğlum, oğlum burnum kırıldı lan. Açsana kapı. Sonunda geldim ya. Beni neden yavaşlatıyorsun? Bombamızı alalım arkadaşlar. Yukarıda bir tane kaya olması lazım. Kayaya da koyduğumuz zaman anahtar almam lazım. Tabii ki beyaz anahtar. Beyaz anahtarı da kenara koymuştuk. Onu da hemen alabiliriz. Gözüküyor yılan da yok. Kesin kaçtık bu sefer arkadaşlar. Anam geliyor geliyor geliyor. Anam yılan buradaymış. Yılan buradaymış. Bombayı koyun bari. Bombayı bombayı koydum koydum bombayı yine. Anam lan yakaladı. Oğlum lan bombayı koydum. Patlayacak orası. Patladı. Yılana bir şey oldu mu? Olmadı. Anahtar. <laughs> Arkadaşlar ya ben bir daha bunların hepsini yapamam. Gıcık oldum. Aranızdan birisi like atmamış. Onun yüzünden parçalandım. <clears throat> Şimdi basın açıklaması yapıyorum. Evet arkadaşlar, aranızdan kim videoya like atmadı? Hı? Söyler misiniz? O zaman şöyle yapıyoruz. Bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız ve benim buradan kaçmamı istiyorsanız videonun altına yorum yazın. Abi kaçmanı istiyorum diye ben de bu videoyu tekrardan çekeyim, tamam mı? Sizleri çok seviyorum. Siz de şimdilik sağdan soldan çıkan videoları izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.